Merhabalar benim değerli takipçilerim, benim kanalımın yeni misafirleri. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir gün, güneşli hava, moralim çok iyi, çok güzel, çok enerjiyim ve çok iyi pozitif enerjiyle bugün cilt bakım yapacağız. Çoktan beri cilt bakım videolarımı paylaşmıyordum ama şu anda cilt bakıma geçiyorum çünkü çok takipçilerim rica ettiler, özellikle hanımlar cildimizi güzelleştirmek için, cildimizi sıkılaştırmak için, kırışıklıkları gidermek için güzel bir maskeleri paylaşır mısınız diye. Evet, bugün tam da en sevdiğim bir maske tarifimi paylaşıyorum ve şimdi geçiyoruz. Tarifi izleyelim, yapalım maskemizi, sonra da uygulamada görüşürüz. Bu maskemiz için, bu ekskluzif maskemiz için bir avokadoyu alıyorum. Ben bunu güzel böyle yumuşak pişmesini beklettim. Şimdi de temizleyeceğiz. Şöyle alayım, evet. Bir avokadoyu komple kullanmayacağım. Yarısını kullanacağım. Bakın şöyle kendisi zaten püre haline gelmiş avokado alıyoruz. Ve güzelce bunu kabuklarından ayıklayıp avokadonun içini alacağız. Arkadaşlar muhteşem bir şahane maske olacak. İnanın bunu yapın. Çok çok teşekkür edeceksiniz bu maske için. Avokado bizim vücudumuz için yesek de faydalıdır. Aynı zamanda da cildimiz için, güzelliğimiz için, cildi gençleştirmek için, onarmak için, çok kurumuş ciltleri nemlendirmek için o kadar güzel bir bileşen, o kadar güzel bir bitki. Evet, böyle güzelce avokadomuzu ezmiş olduk. Püre haline getirdim.
Sonraki malzeme aspirin ekleyeceğiz. Ben şöyle aspirin 100 miligram olduğunu kullanıyorum. Eğer 100 miligram bulamazsanız başkasını da kullanabilirsiniz. Ama 100 miligram aspirinden bulursanız 1, 2, 3 tablet aldım. Üzerine 1 çay kaşığı su. Normal bildiğimiz, içtiğimiz temiz sudan ekledik. Tabletlerimizi şimdi bu suda eziyoruz. Aspirin neden kullanıyorsun diye soracaksanız, aspirin ciltteki oluşan ölü hücreleri çok iyi bir şekilde söker ve biz onları çıkartırız. Cildi onarıcıdır, beyazlatıcıdır. Cilt porselen gibi oluyor. Şimdi üzerine bizim yarım ezilmiş avokadomuzu ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Tam püre haline gelecek. <clears throat> Aspirinle avokado birleşip cildimizi porselen bebek cildi yapacaktır. Bu maskeyi <clears throat> kimler kullanabilir? Bu maskeyi tabii ki de herkes kullanabilir. 25 yaş üstü içindir. <clears throat> 40 yaş için, 50 yaş için o kadar güzel gelen bir maske. Cildimizi yenileyecektir, nem verecektir. Aynı zamanda da sarkık cildi çok iyi bir şekilde gerecektir, sıkılaştıracaktır. Evet, maskemiz hazır. Şimdi de hadi gelelim uygulamaya. Evet, maske tarifini gördünüz. Çok basit, çok kolay. Sadece iki bileşen içeren maskedir ama sonuç şahane olacak. Şimdi bu maskeyi kimler kullanabilir? Bu maskeyi bütün cilt tiplerine uygundur. Yalnız sadece sivilceli, akneli, problemli ciltler bunu kullanmayınız lütfen. Çünkü avokado cildimize, hücrelerimize dahil yağ verecek. Avokadonun yağı vardır ve aynı zamanda da cildimize nemi arttıracak, nem oranını.
O yüzden avokado yağ içerdiği için sivilceli, akneli, problemli ciltler kullanmayacağız. Kalan bütün ciltler kuru, karma, yağlı cilt olsun, çok kuru cilt olsun, hassas cilt olsun, hepimize uygundur. Bu maske neler yapacak? Bu maske en birinci özelliği ciltteki oluşan güneş lekelerini giderecektir. Lekelerden kurtulacağız. İçindeki aspirin siyah noktaları temizliyor. Aynı zamanda da ölü hücreleri temizliyor. Peeling amaçlı kullanılıyor burada. Avokado ise cildimizi gerginleştiriyor. Daha sıkı yapıyor. Sarkmış ciltleri yukarı doğru kaldırıyor ve cildimize çok iyi bir oranda nem veriyor. Hadi o zaman uygulamaya geçelim. Maskeyi uygulamadan önce her zaman bunu söylemekten usanmam, söyleyeyim, doğru uygulamamız gerekiyor. Birincisi cildimizi, yüzümüzü yıkamamız gerekiyor. Normal suyla değil de cildimizi her zaman cilt temizleyiciyle yıkayalım. Cildimizin tipine göre güzel bir cilt temizleyici seçelim kendimize ve onunla güzelce bir cildimizi köpürte köpürte yıkayalım. Temizlensin cilt, çünkü temiz cilde maske girişi daha kolay olur. Daha maske sinimli olur. O yüzden önce cildimizi temizliyoruz. Ondan sonra tonerle siliyoruz. Toner veya tonik dersiniz. Onunla pamukla silip yine daha bir kez temizliyoruz. Ondan sonra maskeyi uygulamaya başlıyoruz. Evet, kuru cildimizi kuruttuk, cildimizi yıkadıktan sonra alıyorum bir fırça yardımıyla maskemizi cildimize sürmeye başlıyoruz uygulamaya. Bu arada bu maskeyi göz altındaki cildimize de uygulayabiliriz. Göz üstü değil, göz altına birlikte uygulayalım. Çünkü maske bayağı bir hafif ve çok agresif bir maske değildir. Evet, gördüğünüz gibi bütün yüzüme göz altı dahil olarak uyguladım. Bu maskeyi aynı şekilde benim için şu an uygun değil, gösteremeyeceğim. Dekolte bölümüne, boyuna ve dekolte bölümüne de uygulayalım. Yetecektir zaten yarım avokado. Kalanını da mutlaka ve mutlaka Ellerimize uygulayalım arkadaşlar. Çünkü ellerimizi sürekli biz ellerimizle iş yapıyoruz, her şey yapıyoruz. Ellerimiz bakımsız kalıyor bazen. O yüzden elleri unutmayalım ve bunu güzelce ellerimize de sürüyoruz. Evet. Nasıl da, nasıl da cildiniz yumuşacık, pamuk gibi olacak ve aynı zamanda böyle sıkı sıkı olacak. Evet, şimdi uyguladıktan sonra arkadaşlar her zamanki gibi 15-20 dakika uzanıp yatacağız. Uzanmamız şart. Çünkü siz eğer ayakta böyle yürürseniz, bir şey yaparsanız cildiniz böyle sarkmaya devam eder. Ama siz uzanıp bu şekilde yatarsanız cildiniz, cilt kasları yerine gelir ve gerginleştirmeye başlar maskeler. O yüzden 15-20 dakika uzanıyoruz. 15-20 dakika geçtikten sonra normal ılık suyla önce yıkıyoruz. Ondan sonra ardından cilt temizleyicimizle tekrardan köpürtüp cildimizi yıkıyoruz. Tonikle siliyoruz. Tonerle güzelce bir pamuk yardımıyla. Ondan sonra mutlaka ve mutlaka her gün kullandığımız nemlendirici kremlerimizi uygulayalım. Nemlendirici kremimiz yüzümüz için ayrı, göz kenarı için ayrıdır. Onu kullanalım. Ellerimize de nemlendirici kremimizi kullanalım. Sabah mutlaka güneşten koruyucu kremimizi kullanmamız şart. Kışın olsun, yazın olsun hiç fark etmez. Güneş koruyucu kremimizi her gün sabah kullanmamız lazım. Maskeleri ben şu anda sabah yapıyorum ama maskeleri genelde akşam yaparsanız daha iyidir. Çünkü akşam yaptıktan sonra o vitaminler siner, uyurken cildiniz güzel ferahla çalışır, hücreler yenilenmiş olur. O yüzden maskeleri akşamları yapmaya özen gösterelim. Ama benim gibi akşam zamanı olmayanlar gündüz de yapabiliriz. Ama arkasından mutlaka güneş koruyucu krem kullanacağız. Bu maskeyi haftada 3 gün yapalım. Bir 2-3 yaptıktan sonra zaten hemen fark edersiniz. Hatta şu anda bile ben konuşuyorum, daha uzanıp yatmadım.
Cildim böyle sıkılaştırmaya ve gergin olmaya başladığını şu an fark ediyorum. Kendinize iyi bakınız. Sizlere iyi günler diliyorum. Güzellik diliyorum. Sağlık diliyorum. Her zaman pozitif enerji gönderiyorum ve her zaman pozitif enerji üzerinde yaşam diliyorum sizlere. Görüşmek üzere yeni videolarımda. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.